Normal
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynuyoruz ama arkadaşımla beraber. Şimdi başlayalım. Davet at. Dur ben hatta geleyim. Partiye katıl. Ya davet at. Geldim.
Attı.
Arka.
Selamünaleyküm.
<coughs> Aleyk. Hastayım. <coughs> Aleykümselam. Aleykümselam.
Lan bir dur.
Ne yapayım ya? Paint Splash. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Buram yan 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 virajda koptu kayışlar.
Sakin olacağım.
Ya abi ne yapıyorsun ya?
Ne yaptın ya?
İttirme beni. SG Enis. Ama hocam ayıp oluyor. Uçtum. Güzel. Arkadan Luna Park'taki çığlık sesleri mi geldi?
<laughs>
<laughs> Gülüşünün...
Ya nasıl ya? Nereden başlattı ya?
Ya nasıl ya? Nereden başlattı ya?
Böyle ben kesin kaybettim.
Lan! Ya! Hayır! Hayır! Bir kişi mi son? Ben göremiyorum.
Ya!
Ya hayır be! Hayır be!
Ya.
Bu arada bu videoyu montajla atabilirim. Belki. Canım ister. İster istemez bilmiyorum. Hadi bakalım.
Aha!
Aha!
Alırsın.
Yan yan viraj 2. Değil. Ha başlıyoruz şimdi. Bas gaza aşkım bas gaza. Ya ne vuruyorsun ya? İttirip duruyorlar beni. Ne? Ya! Yeter lan! Hay senin ben! Yeter ha! İnşallah bot değil. Bot vardır. Bas gaza. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza.
Burada hepsi gerçek.
Nasıl? Bas.
Evet.
Bas, birini geçtik. Geçen var mı Eymen, söyle bana.
Geçen çok var.
Ya! Bu arada sinirli değilim normalde. Sinirliymişmişim gibi yapıyorum. Tamam. Okey, şimdi tekrardan başlayalım.
Gel. Gel hadi.
Geliyorum. Dur bir ya. Bas ulan bas.
Ya bir yıl sonra mı gel?
Ya dur bir oyun git. Git lan.
Ha?
Ulan bebiş. Şişko musun bilmiyorum. Biraz su içeyim. Ah, çok güzel. Allah iyi ki su vermiş bize. Oh. Ah.
Yerime de yeter ya.
Bak.
Aa,
De hadi yeter. Gelsin şu harita.
hadi ya.
Hadi ya. Gel hadi harita. Ya abi bir Space Race vermedi ya.
Ya bu ne ya? Abi hiç sevmiyorum bunu ya.
Ben seviyorum, güzel. Şöyle bir fake attık. Üf. Dur bana atsana bir uçamam ki. Piu! Oy! Mükemmel uçtum. Öyle bir uçtum ki. Videoda izlersin. Birinci olursam adamın dibi değilim.
Yanındayım. Dur dur geçme.
Ya geçtim yanlışlıkla. Diğer turda insanları bekleyek. Ah! Ne? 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 Şike var. Net şike var. Net şike var. Şike var. Var şike. Şike var. Şike var. Şike var kanka. Şike var. Şike var oyunda. Şike var. Eymen neredesin Eymen? Abi öleceğim yeter artık.
Nasıl oluyorsun? Oyunda bir şey mi var?
Ne bileyim ya. Ulan ben geçinmem lazım. Geçtim. Ya player BJQ öldü. Oh. Finale kaldık aman.
Oyunda bence
Finale kaldık aman. İnşallah blok taş verir.
bir şey var.
İnşallah blok taş verir.
Oy.
Ah. Dalmışım bir yere, haritayı göremedim ya.
Tramboline bassana.
Neye?
Tramboline.
Bastım. Bir tane daha, hatta 3 tane basacağım.
Ya bir daha. Bir daha.
Tamam. Bir gelsin buraya. Bastım. Şuna da basacağım.
Bir de düşüyorsun.
Bastım.
Bunu da bas.
Tamam. Bastım.
<laughs> Oradakine de.
Bir de at. Bir de attı yapacağım. Ana yapamadım.
Ha.
Yapacağım dur. Attı.
<laughs>
Lan öleceğim.
Ha.
Aha. En tehlikeli yer.
Gel bassana.
Hayır! Son anda.
Ay. Ha.
Attı. Sıyırdım o. Attı.
Ha.
Aha. <laughs> Ben öleceğim.
Bastı. Yine.
Net öleceğim. Net. Kazandım. Kazandım. Erik dalı gevrektir.
Burada. Bu son turda
Erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez.
bir şey
Haydi basmaya. Eymen abuşu ne diyorsun ya? Gel. Abı cu kendinden hucu.
yok.
Video kaç dakika oldu la?
Bir şey diyecektim de. Ne oluyor lan?
İnşallah bu haritada ikimizden biri ölmez. Ben bu arada 100 kupaya ulaştım.
Ya.
Telefon. Hadi bakalım.
Şuradaki yere bak.
Secure the game. Ah! Dur oraya ben de. Geç da.
Evet.
Ben de şuradan.
Buraya tutuyorlar.
Hadi geç geç geç. Ağrı açtılar yeri. Aha.
Ah. Ah.
Geçtim.
Geç şimdi. Dur dur bekle.
Bence de bekle. Geçme ha.
Geç.
Geçtim. Ultra haç. Ultra haç. Hocam ayıp değil ha. Ayıp ha. Ayıp. Haç diyor ya. Haç diyor. Hayırdır sana?
Oğlum hayırdır lan sana?
Öyle mi öksürüyor ki? Aha!
Yeter ya. Aa, uhu. Anime misin sen?
Bekle burada.
Niye?
Hadi ya.
Sensin lan o GG. Ne oldu lan?
Kim GG?
GG. Ha, öyle GG olursun işte. Ha, GG seni. Öyle GG olursun işte. Ne oldu lan? GG. Ne oldu lan?
Orada daha iki turlarda bir şey oldu.
GG.
O yüzden kaybettim. Normalde bak kazanırım.
Tamam tamam. İyi anladım, tamam tamam. <laughs> Kazanırsın bu arada. Hayır ya.
Ha.
Hiç sevmiyorum ya bunu. Net kaybedeceğim ha.
Net kazanacağım.
Bas. Bak lan. Ya moda şimdi mi açılır ya? Bas. Bas. Başka çare yok. Bas. Ölün lan öndekiler. Ultra haç. Ultra haca verme, o Müslüman değil. Verme. Pıt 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 bas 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 bas. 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 Ona vermeyeceğim. Ona o birinciliği vermeyeceğim. Birinci benim. Birinci benim. Birinci benim. Ultra haca birincilik yok. Müslümanız lan biz. Müslümanız biz. Biz Allah'ın kullarıyız. Biz Müslümanız. Gel Eymen.
Bu sefer bundan değil ya.
Çok kötü oldum.
Çık çık ayrıl.
Niye de? Çıktım tamam.
Gel davet et.
Geldim. Of. Çok kötü oldum lan. Video 11 dakika olmuş. Of. Hayır.
Wow.
Of. Bu video montajlı olacak. Ya.
Aa iki kişi.
Lan. Lan bu konsol takılı değil. Lan.
Abi niye basmıyor bu?
Öldün.
Biliyorum. Ha bastı lan. Davet et geliyorum.
Oh be.
Davet et geliyor.
Gel.
Oyunda mı basmıyor tek acaba? Et sen et sen et.
Ediyor.
Gel dur arkadaşlardan gireyim. 3 saat mi bekleyecektik böyle ya?
Allah'ım ya.
Hah. Geldi. Oh. Ay. Hadi başla ya. Senin o arkanda ne dönüyor ya bebek?
<laughs>
Bir şey dönüyor ama.
Sırtını temizliyor herhalde.
Galip. İnşallah. İnşallah bir şey olmamıştır. La ben neredeyim ha? Ha, oynuyorsun değil mi la? Ha, oynuyor, okey. Hareket deneyen var.
Lan pingim düştü.
Öldürdüm. Ha?
Pingim çok yüksek.
Nasıl? Dur bekle doğuracağım.
Ananı öldüm.
Lan. Aldım.
Tamam.
<coughs> Hareket deneyeceğim buradan. İttirme. Yaptım. Bak ittiriyordun beni.
<laughs>
Aa pingim. Ya. Lan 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 lan. O zaman senin alanın. Ya hadi ya. Hareket deneme. Doğru ya.
Tamam.
Doğru beni, hareket deneme. Doğru beni. Doğru beni. Doğru beni. Doğru beni. Doğru beni. Doğru beni.
Doğru mu?
Doğru beni. Doğru beni. Doğru beni. Doğru beni. Doğru beni.
Zor attı.
Sana demiyor muyum beni doğur diye? Gel bir kez de bekle, bir mağazaya bir gireceğim. Abi hiç açacak hiçbir şey de yok ki ya.
Ya gel hadi. Gel gel.
Dur. Gel efsanevi blok taş girek. Elmasım yok.
Gel.
Tamam davet et. Na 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 na. Kara sevda, kara sevda.
Sence elindeki hangi renk kalem?
Ha?
Elindeki sence hangi renk?
Ne bileyim ben ya.
Beyaz ya.
345 matematik ustası herhalde hocamız. Doğuracağım seni. Aa! Doğmuşsun.
Hareket etsene.
He he, denerim aynen. Aynen aynen.
Doğuracağım ben.
Aynen aynen. Aynen.
Vallahi verirse göster.
Öldüreceğini biliyorum. Bana ne?
Doğuracağım ama yine de.
Öldüreceğini biliyorum, yapmayacağım.
Doğuracağım ama.
Bana ne? Ya aynen.
Ben bir şey yap. Al doğurdum.
Adam. Oha! Adam kaydı ama geçtim yine de.
Öldü.
Dur lan şuradan deneyeceğim.
Aha.
Ya ne yapıyorsun ya? <laughs> Öyle bir yankılandı ki sesim. Ya! Ya doğur beni. Doğur beni, doğur beni, beni doğur beni. Beni doğur.
Doğurmayacağım seni.
Ha. Ben doğdum ama. Ama, ma. Ya ittirme, ittirme.
Ya. Ha, al onu.
Al onu. Ha.
Ha, ne?
Dur ben de seni alacağım.
Ne dur ne?
Ya.
Ya.
Geçtim ya, aldım aldım. İkisini de almışlar ya, ne yapıyorsun mal?
Ya bundan da hiç beklenmedik bir şey olur ya. Bu hiçbir şey yapamaz.
Al, al onu, al onu, al onu.
Sen de beni doğur.
Doğuracağım dur. Çıksın bir tane. Ya niye kırıyorsun, niye ya? Al. Ha.
Ha. Bitti.
Ah, kazandık, yes.
Beni oradan almadan ben biraz önceden seni.
Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Tam 20 dakikalık bir video oldu. Görüşmek üzere. Görüşürüz lan.